Anne sağ ol, babaanne sen de sağ ol. Ya hiç gerek yoktu ya, ben taşırdım.
Minibüse kadar taşıyıvereydik hiç.
Hayır, hayır, hayır. Ver. Ben hallederim.
Oğlum anlamadım ki ben. Bu ne kalabalık böyle? Sen bu kadar kalabalık gitmezdin oğlum. Ne bunlar böyle bu kadar çok?
Bu akşam konser büyük bir araba garajında anne. İşte malzemeleri falan yokmuş, kendi malzemelerimizi götürüyoruz biz de.
Yok, yok muymuş bir sinema salonu falan çocuğum?
Çok kalabalık olacak anne. Avrupa'daki gibi herkes ayakta tıklım tıklım. Öylesi daha iyi.
Seni böyle heyecanlı görmek ne güzel. Güzel oğlum benim. İyisin değil mi? Daha iyisin.
Daha iyi olmaya çalışıyorum. Ama Nihal'in görüntüsü hep benimle anne ya. Her yerde onu görüyor gibiyim.
Geçecek güzel çocuğum, geçecek.
İnci Hoca için de aynı şeyi söylemiştiniz. Tam geçti derken... Şimdi Nihal... En iyisi hiç aşık olmamak galiba. Çünkü hep acı veriyor.
Hadi sen konsere git hadi.
Evet, evet.
Hadi.
Hadi. Yardım edeceğim. Sağ ol babaanne. Hoppa. Hadi görüşürüz.
Hadi bakayım deli baş. Allah zihin açıklığı versin. Ay ay ay.
Zihin açıklığı mı? İmtihana gidiyorum babaanne ya.
Ne geldi gene bu?
Bir şeyler getiriyor.
Kolay gelsin Mete.
Hoş geldin baba, hayırdır?
Annenin eşyalarını getirdim. Kolay gelsin sana.
Başımı çevirsem de seni her gördüğümde, seni her gördüğümde.
Mete ne oluyor abicim, söylesene. Söylesene Mete. Mete.
Ne kadar kırgın olsam, dargın olsam.
Nihal.
Ne yapıyorsun? Kolumu acıtıyorsunuz.
Özür dilerim. Birine benzettim sizi.
Mete ne yapıyorsun oğlum sen? Delirdin mi? Ne yapıyorsun?
Nihal'i gördüm Necati. Kalabalığın arasındaydı, bana bakıyordu Necati. Gördüm onu, bana bakıyordu.
Mehmet'e, oğlum Nihal öldü. Öldü işte, unuttun mu? Sen de biliyorsun bunu.
Ama gördüm.
Hayal görmüşsün sen abicim. Çok kafana takıyorsun da bundan işte. Düşünme artık. Düşünme. Bak içeride bir sürü güzel kız var. Hepsi gözün içine bakıyor oğlum. İçerisi tatlıcı dükkanı gibi. Hadi gel, hadi gel.
Gördüm.
Mete.
Kalabalığın arasında bana bakıyordu.
Mete yok, hayır kardeşim hadi gel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.